Bu sürekli hepinizle birlikte Dream League Soccer oynayacağız arkadaşlar. Şu an oyunumuza girmek, girmeden önce abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizin hepinizi çok seviyorum. Şu an oyunumuza başlamış durumdayız. Arkadaşlar hepinizi sağlıcakla diliyorum. Sizinle oyun oynamak bir zevk benim için. O yüzden sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve oyunumuza şu anda başlamış bulunmaktayız. Evet, Bale. Bale. Arkadaşlar ben bunu az önce oynadım ama sizin için yeni bir oyun oynayacağım. Sizin için kümeye düşüyoruz ama olsun, sizi seviyorum. Martial'le maç, maçımız var arkadaşlar. Martial'le şununla yapalım. O da şununla yapsın arkadaşlar. Liverpool benim maçımın adıdır. Şu an oyunumuza başladık. Sizin için çok goller atacağım arkadaşlarım benim. Evet, Salah.
Salah.
Muhammed Salah'ı aldım. Ozil. Ozil.
He has a go.
Arkadaşlar ilk önce başladığım için heyecanlıyım.
Not the best effort there. And their first shot of the day is off target.
Ama sizin için gol atacağım. beş altı gol atabilirim.
Blocked by the goalkeeper.
Hadi bakayım.
Oh, he's onside here.
Hadi bakayım. Xink. Bu ne biçim adam lan? Ben bunu çaldım mı?
What a chance. He goes for goal.
Arkadaşlar ben bunu bilerek oynadım.
Here's Ozil. Great finish.
İşte böyle golü atarım. Özil.
Fans are happy to see him get his first goal.
Mesut Özil. Neyse hadi zingo zingo başlayalım.
And we're back underway, but how will this team respond? Defender then back on the ball.
Beni takip edenleri çok seviyorum. Canım yeğenlerim, kardeşlerim.
And he's back in possession.
Ya bu adam niye çıkmıyor ya?
Ozil. It's with the striker.
X K. Bu ne biçim adam lan?
Great chance here. And he's looked. Neymar shoots.
Gole gel.
And he's scored.
iki sıfır. Abi ya, vermem size.
He'll be delighted with that. His first goal for this team.
Vermem abi.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Sen kime alıyorsun ha? Kime artistlik taslıyorsun ha?
This is Xhaka. Salah.
Hadi Salah.
Oh, it's a clear chance. And he hits it.
Çok güzel goller attım ben.
Simply no messing about there. Clean finish.
Muhammed Salah'tan güzel bir gol.
Let's see that again.
Şimdi arkadaşlar sizin sizin için uzaktan atabilirim.
So we're off again here.
O yüzden uzaktan atabilirim. Sizin için atacağım. Hadi bakayım yeniden. Dua edin.
Here's Strootman.
Bismillahirrahmanirrahim. Alırım. Hadi bak.
Oh, he did really well there. Ozil.
Bakın arkadaşlar sizin için açacağım bu top.
He dribbles the ball forward.
Hadi be.
Oh, well timed.
Hadi orta açacağım, sizin için gol atacağım.
Can he finish it? Now, that was close.
Offside arkadaşlar.
Not much in it there at all.
Tüh. Ben böyle şansa tükürüm. Ama arkadaşlar süper bir gol atacağım sizin için.
Striker's ball.
Good ball.
Abi siz nesiniz ya?
It's with the striker. He loves to run with the ball. Gets the shot in.
Çaprazdan.
I'm not sure the goalkeeper would have had that.
Ah, hadi bakayım. Olamadı.
It'll be interesting to see how close that actually was.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama bu takım zor.
It looked like it was going in. Keeper sends it long.
Marsilya'lı. Hadi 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 hadi. Of şerefsizler.
Safety first. Back to the goalkeeper. Great first half here.
İlk yarı arkadaşlar. Maçımıza başlıyoruz. Bu reklam da geldi mal gibi. Top gibi reklamlar çıkıyor mal gibi. Başlıyoruz. Ne oluyor? Hı.
Manager's decided to make one small change to his squad.
Yallah bismillah. Kastı ya. Heh.
Here's Rami.
Şimdi kısmı.
Oh, he defended well there.
Remi ne lan? Oğlum birinizde de insan gibi bir isim olsun da.
It's with the striker. Great football. Has a crack from distance. Not the best effort there.
Arkadaşlar ben bu oyunda en fazla attığım gol sekiz.
They keep hammering the opposition in search of more goals.
sekiz.
Cleared forward by the goalkeeper.
Gerçekten sekiz. İnanmayanlar da olabilir.
Payet.
O yüzden ben sizi inandırmaya çalışıyorum. Çünkü siz inanmıyorsunuz. sekiz. Yani ben size öyle kötü davranmak istemem ama hadi boşver.
Salah.
Ben susayım. Hop hadi bakayım.
Surely now. Shoots. Good save by the goalkeeper.
Oha. Hainler. Arkadaşlar hadi.
Quality defending there.
Hadi arkadaşlar sizin için altı gol atacağım.
He showed a bit too much to the opposition there. This is Shaka.
Aa, arkadaşlar bunda grafiklerde biraz zorluk var.
And the manager's making a change here.
Ama hadi altmış dört dakikada altı gol yapmalıyım. Allah.
It's with the striker. And the team's possession again.
Ya bu takım zor da.
That's nicely played.
Ben sizin için geçmeye çalışıyorum.
Salah.
Kasıyor da bir yandan.
Striker's ball. Özil. Oh, there's an opening here. Here's Özil. Good save.
Korner. Hadi bakayım. Sizin için atacağım golü.
Let's have a look at that one again.
Ya Allah.
Now, what can they conjure up from this set piece? And that's into the box.
Hop.
Gets the header in. Can he finish it?
Ah! Şerefsizler. Geri zekalı. Korner yaptı.
Now, can they make something of this?
Hadi.
And that one swung into the box. Tries the header. He got a good hand behind that. And that's out for a goal kick.
Abi ne biçim ya? Kasıyor abi ya. Arkadaşlar kusura bakmayın ama kasıyor biraz. Çok dosya olduğu için güzel oynayamıyorum çünkü kasıyor.
Defender then back on the ball. That's good link-up play.
Geri zekalılar. Top musunuz oğlum?
Well, surely all he can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over.
Hadi ya şu altı gol gelse. seksen bir dakikada altı golü yapsam. üç gol ya, üç gol.
He's knocked it long.
Şunu şuradan vursak var ya. Hadi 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 hadi.
Salah!
Siktir git amına.
Well over. And that's it's a change here then.
Arkadaşlar Falcao'yu Arkadaşlar maç bitti mi?
Keeper sends it long.
Hmm, size, size bu maçı size Galatasaray'da şey yapacağım.
Here's Strootman. Using the width here.
Galatasaray modlu yapacağım.
What a well-timed tackle. Defender regains possession. Now they'll try and break.
Aa diye ses çıkarıyorlar salaklar.
Oh, determined challenge there.
Ya ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Salak mısın ya?
That's the final whistle. Great display of attacking football today.
Arkadaşlar üç sıfır yendim. Bu maçı sizin için gurur duyuyorum. Seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.